İbrahim! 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 Bunu yapanın kellesini getirin! Pargalı! Pargalı dayan! Pargalı dayan! Dayan Pargalı! Dayan! Hekim bulun! Pargalı dayan. Dayan.
Hünkârım, bu hançerin çıkarılması lazım.
Ya zehirliyse? Dokunmayın hünkârım.
Pargalı sık dişini. Sık dişini Pargalı. Sık dişini. Sık! Dişini! Bizi sırtımızdan vuran bir Osmanlı hançeriymiş.
Hünkârım,
Söyle Pargalı.
hakkınızı helal edin.
Sus, konuşma Pargalı. Gücünü harcama. Şimdi hekim geliyor, iyi olacaksın. Pargalı. Pargalı ses ver. Pargalı! Pargalı! Neredesin sen? Elini çabuk tut. Pargalı! İyileştir onu.
Hünkârım, bu Cem Sultan'ın hançeri. Hanedan mensuplarından başkası bu tarz bir hançer kullanamaz.
Cem Sultan'dan oğluna geçmiş demek ki bu hançer. Bana Murat Sultan'ı ve oğullarını getirin.
Hançer zehirli değilmiş hünkârım. Yarası biraz derin ama iyileşecek.
Maşallah. Piri Paşa, Üstad-ı Azam'a haber yollayın. Derhal gelsin.
Hemen daveti çıkarırım.
Murat Sultan bulundu mu?
Arıyorlar. Adayı didik didik ediyorlar. Eğer kaçmadıysa mutlak bulacağız. Kaçtıysa da gittiği yerden söker getiririz.
Hünkârım.
Nihayet Pargalı. Endişelendirdin bizi. Dur dur. Öyle hemen kalkmak yasak. Hekimbaşı. Alın bu şahsı götürün, devrilsin uyusun. Dinlensin.